Takım oyununa hoş geldiniz. Galatasaray-Trabzonspor maçının öncesinde günün ilk takım oyununda tam kadro olarak karşınızdayız. Erman Toroğlu, Levent Tüzemen, Mehmet Yılmaz, Ziya Kapsal e, dev maçın öncesinde e, karşılaşmaya ilişkin senaryoları sizlerle paylaşacağız. Ve e, bu karşılaşmaya ilişkin e, bir yandan sıcak röportajları, sıcak haberleri sizlere aktarırken diğer yandan da Ee, yine kadrolar, belli olan kadrolar üzerinden değerlendirmeler yapacağız. Hemen arkamda Türk Telekom Arena'dan canlı görüntüleri de görüyorsunuz. Bu, e, bu arada gün boyunca saat on ikiden itibaren e, her iki takımın kamplarından ve Türk Telekom Arena Stadyumu'ndan sizlere, e, Türk Telekom Stadyumu'ndan sizlere canlı yayınlarla ulaştık. Ulaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımız e, her mecrada görev başındalar şu anda. Ve iki takımı da hem karşılaşmayı maç sonrasında da takibe devam edecekler diyelim, dönelim artık stüdyoya. on birler belli. E, Trabzonspor Uğurcan, Kamil Ahmet Dacosta, Hüseyin Novak savunma dörtlüsü. Ndiaye, Abdülkadir Parmak Sosa, Ömür Ekuban, Sörloth. E, Trabzonspor'un on biri, Okan Mariano Donk, Marco Asaracci, Belhanda Seri Taylan, Feghouli, Emre Akbaba, Ömer Bayram da Galatasaray'ın on biri. Bir yandan ekranlara da arkadaşlarım on birleri veriyorlar. Bu on birler üzerinden de e, maçın senaryosuna ilişkin değerli yorumcularımızın görüşlerini alacağız. Tabii hani böyle gözüküyor ama belki dört altı sıfırmış gibi de düşünülebilir. E, Erman abi seninle başlayalım. E, çok konuşuldu. Şampiyonluk yolunda en kritik maç. E, pandemi döneminin belki de en önemli maçının arifesindeyiz. Dakikalar kaldı artık. Senin karşılaşmaya ilişkin e, ön yorumun, değerlendirmelerin ne olacak
Fazla konuşmaya gerek yok. Berabere kalırlarsa ikisi el ele intihar ederler. Galatasaray alırsa Trabzon'un yolunu keser. Kendisi fazla bir şey olmaz. Trabzon alırsa biraz ümit var.
diye özetleyebiliriz durumu.
Fazla konuşmayacağım, o kadar ya.
Levent abi,
Evet, berabere kalırlarsa Erman Hoca'ya katılıyorum. İki tarafta iddiadan kopar.
dünkü Başakşehir galibiyetinden sonra
Başakşehir'in şampiyonluğu yüzde seksen beşlere çıkar. Ama Galatasaray kazanırsa ben katılmıyorum. Üçüncülük konusunda ciddi bir adım atmış olur. Ee, dolayısıyla ama Galatasaray kaybederse Trabzon tekrardan umutlanabilir, umutlanabilir ama Galatasaray'da Avrupa defterini kapatabilir. Çünkü Beşiktaş'ın hatta arkadan gelen Fenerbahçe'nin bile Galatasaray'a geçme şansı olur. Çünkü haftaya da o zaman Galatasaray Alanya'da bir final maçı oynar.
Alanya'da yapıyor.
Alanya'da kazanan bir takım konumunda. Yani Galatasaray'ın evet abi evet yani üç gün sonraki maçtan bahsediyorum.
Hatta haftaya da değil, hafta ortasında.
Benim ölçüme göre e, Fatih Terim'in E, hedefi kazanmak üzerine olacaktır. Bunu Galatasaray Onyekuru'suz oynayacak. Bunu başarabilir mi? Diğer oyuncular defans bloğu buluştu tekrar. E, Mariano bir kaleci hariç. Ama kabul edelim ki Galatasaray eğer Başakşehir önündeki iyi oyununu sergilerse e, Trabzon'la karşı bir üstünlük kurabilir.
Sevgili Mehmet Yılmaz.
İki takıma da beraberlik yaramıyor. Trabzonspor'un mutlak kazanmak zorunda olduğu bir maç. Galatasaray açısından tabii ki maç önemli ama Trabzonspor için bundan bir kat daha fazla diyebiliriz.
Sezon finali gibi değil mi?
Tabii ki çünkü eğer Trabzonspor burada berabere kalırsa e, tabii ki iki takım da devre dışı kalıyor ama Trabzonspor bundan çok çok daha fazla etkilenecek. Ben çok keyifli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Çünkü iki, iki takım da beraberlik yaramıyor. Kazanmak zorunda iki takım da. Ya, Trabzonspor'un önemli oyuncuları var. Sakatlığı geçen bazı oyuncular var. Bakalım maça ne kadar etki edecekler. Ben de merak ediyorum ama Trabzonspor Ekuban'ı sahada gördükten sonra defansif anlamda bana göre e, doğru oyuncuları tercih etti. Bundan önce yani onu biraz daha gireriz belki kampıyla alakalı diyeceğim.
Detaylandıracağız tabii.
Evet ya bence güzel, keyifli bir karşılaşma olacak.
Rea Kapsal.
Yani herkes biliyordur maçın berabere bitmesi iki takım için de sıkıntı. Yani galibiyete oynayacak. Galibiyete oynamak nedir? İki takım risk alacak. Bu riski yalnız dengeli alması gerekir. Yani bu risk dağılımını doksan dakikaya doğru bir şekilde iki teknik adamda dağıtması gerekir. Yani riskin alınacağı bölümde bir takım oyun anlamında da alır, oyuncu anlamında da alır, saha içindeki formasyon anlamında da alır. Bunu doğru bir şekilde, sabırlı bir şekilde doksan dakikada kademeli olarak yapan takım öne çıkacaktır. Ee, yani Trabzonspor özellikle, ya benim düşüncem Nwakaeme tabii önemli bir oyuncu, sakat oyunculardan. Ekuban bana göre bugün belirleyici oyuncu olacağını düşünüyorum. Yani Ekuban açık alanda çok etkili bir oyuncu ve o profilde Trabzonspor takımda muadili oyuncu yok. Şimdi Galatasaray takımına baktığımızda şimdi Onyekuru yok. Bir tane atletik hızlı oyuncu var. Savunma arkası. O da koşu yapan bir oyuncu. Hep topla gitmek istiyor Ömer Bayram. Yani geniş alana çıkabilecek tek o oyuncu görünüyor. Yani burada Fatih Terim nasıl orta saha üçlüye, dörtlüyü Emre ile getirip orada bir baklava düzeni yapıp pas trafiği, sayısal üstünlük, parmak, Sosa ve Ndiaye'ye sağlayacak mı? Taktiksel derinlik nasıl verecek? Yani e, oyunun gidişatına buna bakacağız ama e, yani benim düşünceme göre iki takım da pozisyonlar bulacak. Ama maçı belirleyecek olan iki takımın hücum oyuncularından daha fazla kaleci ve savunma performansları.
Peki e, şu anda Türk Telekom Stadyumu'ndan canlı görüntüler gelmeye devam ediyor. Az sonra stada da bağlanıp oradan bir e, sevgili Aykut İnce'den e, son bilgileri de şöyle bir toparlamasını rica edeceğiz. Trabzon'a da uzanacağız. Trabzon'da şehirde e, maç öncesinde nasıl bir heyecan hakim? Oradaki atmosferi de sizlere yansıtacağız. E, maç sonu devre arasında sevgili Erman Toroğlu'yla birlikte olup ilk yarıyı değerlendireceğiz. E, scoreboard sonrasında da yine takım oyunun ikinci bölümünde maç sonu e, röportajlar, değerlendirmeler E, takım oyunu programında olacak diyelim. Şöyle bir bakıyorum önüme e, sevgili Mehmet Yılmaz, Ekuban, Sörloth, Sosa, Ömür, hatta e, savunmadan ileri çıkışlarındaki etkinliğiyle Novak gibi e, ofansif e, değeri çok yüksek oyuncular var. Skoru değiştirmeye e, çok aşina oyuncular var. Evet. Öte yanda Galatasaray'ın işte o eksiklerinin gölgesinde şöyle bir bakıyorum. Hani Belhanda'yı, Seri'yi, Feghouli'yi, Emre Akbaba'yı sayabiliriz belki. Ama orijini bunlar e, forvet ya da destek forvet, destek oyuncusu olabilecek isimler değil. Forvet arkası isimler değil. E, nasıl değerlendirmek lazım? Savunmadaki e, karşılaştırmayı yapacağız ama önce e, ofansif anlamda iki takımı bir kefeye koyalım.
Tabii bakıldığı zaman e, biz sezon başından beri şöyle söylüyoruz. Trabzonspor belki de bu dört büyük takım için, hani Başakşehir'de sayalım. Bu takımlar içinde hücum hattı en etkili olan takım. Zaten e, buraya gelmesindeki büyük sebeplerden bir tanesi bu. Her gün sahneye bir oyuncusu çıkıyor Trabzonspor'da. Ama e, öteki takımlara bakıldığı zaman, şimdi Galatasaray'ın bugün kadrosuna bakıyoruz. Galatasaray'ın kadrosu kötü değil. Bir defa bunu bir altını çizelim. Oradaki oyuncular belki maç eksiği olabilir, formsuz da olabilir ama birçok oyuncusu zaten kaliteli oyuncular. E, Fatih Hoca'nın da şöyle bir şey var. Yaptığı e, taktiksel değişimler de çok önemli. Reha Hoca, Reha Hoca biraz önce güzel bir şey söyledi. Bu maçta aslında biraz hücumlar değil de belki de savunmadaki oyuncular e, kaderi belirleyecek. Çünkü çok fazla pozisyon olacak bu maçta. Ama kalite anlamında bakıldığı zaman hücum hattı Trabzonspor'un çok üstü. Sadece ben Galatasaray üzerine demiyorum. Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin üzerinde de diyorum Trabzonspor'un hücum hattı. Çünkü altmış beş tane gol atmış bir takımdan bahsediyorsun.
Hı hı.
Ee, en yakın rakibine on gol, yanılmıyorsam ya on ya da dokuz gol atmış, fark atmış Trabzonspor. Hücum hattında ben sorun yaşayacağını çok düşünmüyorum. Çünkü Ekuban çok önemli bir oyuncu ki Hüseyin Hoca'nın elini kuvvetlendirmek anlamında bundan önceki maçlarda e, yedek kulübesinde bench'te kullanabileceği bir oyuncu yoktu. Biz hep söylüyorduk. Şimdi Koray gibi bir genç oyuncu var ama Nwakaeme gibi bir oyuncu olduğu zaman Hüseyin Hoca daha rahat hareket edecek. Eğer zaten iyi olmuş olsaydı.
Tabii. Başlayan takım önemlidir ama esas futbolda bitiren takım. Dediğin gibi Hüseyin Hoca bu hamle şanslarıyla mesela bitiren takımı çok kullanamadı. Dediğin gibi Mehmet.
Evet, evet. Yani şöyle söyleyeyim, Hüseyin Hoca'yı da aslında bir noktada çok eleştirmemek lazım. Bu bir iki, son iki maç için diyorum. Skorlar oyunsal anlamda kötü ama kadro kalitesi olarak elinde istediği oyuncular yoktu. Şu an mesela ne olursa olsun orada Nwakaeme'nin durması bile e, çok önemliydi Trabzonspor için. O gücünü de belki Trabzonspor kullanacak maçın gidişatında ama hücumsal anlamda sen de söylediğin gibi Ender abi, Trabzonspor'un gerçekten çok kaliteli bir hücum hattı var. Ama defansif olarak ben bugün Campi'nin oynaması bence yani Hüseyin ve Da Costa'nın doğru stoper tercihi olduğunu düşünüyorum.
Peki o zaman e, az önce Levent Tüzemen demişti ki Galatasaray'ın kalecisi hariç e, defans kurgusu haftalar sonra yerine oturdu. E, Mariano Donk, Marcao Saracchi, e, Galatasaray'ın savunma dörtlüsü. Kamil Ahmet, Da Costa, Hüseyin, Novak. Kalede de Uğurcan faktörü var tabii. Bir de e, tabii takım savunma yapar ama hani savunmadaki o dörtlüler açısından da, kaleci ve savunma dörtlüsü açısından da e, Levent abi sen Galatasaray'ın e, Marcao'nun da dönmesiyle, Mariano'nun da cezasının bitmesiyle bir avantaja sahip olduğunu düşünüyor musun?
Tabii düşünüyorum yani. Mariano oyun aklı olan bir sağ bek, hücum beki, topu iyi kullanan, hücuma çıktığı zaman topu nereye oynayacağını bilen bir insan. Saracchi Başakşehir maçında yediği golde Galatasaray'ın pozisyon hatası yaptı kademe konusunda ama Galatasaray'ın beraberlik golünü de hazırlayan oyuncuydu. Örneğin iki tarafında sol bekleri skora etki edebilecek oyuncular. Bir tanesi Novak, golcülüğü var. Saracchi'nin de gençliği, çabukluğu, hücum zenginliği var. Ben dört bir dört bir gibi düşünüyorum bunu. Özellikle seriyi tek bırakıp Feghouli, Belhanda, Taylan, Ömer Bayram, Emre Akbaba onların önlerinde ama değişerek Galatasaray santrforsu oynuyor bir ölçüde. Ee, ama Galatasaray'ın önce defans aklı önemliydi. Yani ben Marcao'nun e, oynayabileceğini düşünmüştüm ama Marcao'yla da ilgili şöyle bir sıkıntı olduğunu söylemişlerdi bana. Tıp heyetine aldığım altı haftalık süreç varken dört haftada iyileşti. İyi bir e, o bölgeye tampon yapacaklar. Çünkü darbe alırsa dizine altı ay bir oynayamaz gibi söz ettiler. Bu Ekuban için de söylenen şey, Nwakaeme için de söylenen bir söylem. Yani Galatasaray'ın iki bekinin e, bence hücum e, anlamında Galatasaray'a ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Burada sürpriz oyunculardan bir tanesi Taylan. Çok koşan, iyi mücadele eden, yani koşu kalitesi, mücadele kalitesi e, çok önde bir oyuncu. Bir de ceza alanı içerisinde bazı oyuncuların gol bulma şansı vardır. Bazen top ayağına çok fazla gelir. Taylan da böyle bir oyuncu diye düşünüyorum. Emre Akbaba sürpriz bir golcü. Yani geçen haftaki yayında Erman abinin çok güzel bir e, tespiti vardı. Onyekuru'nun solda kaçırdığı seksen beş dakikada pozisyonda demişti Emre Akbaba olsa gol yapar. Ben de katılıyorum. Yani Emre Akbaba oradan o pozisyonda topun dibine rahatlıkla girebilirdi. Yani ben Galatasaray'ın kadrosunun Mehmet Yılmaz'ın dediği gibi kötü bir kadro olduğunu söyleyemem ama şimdi sahada Ekuban'ı görmek farklı, Ekuban'ın ne vereceğini görmek daha farklı.
Evet.
Çünkü Ekuban sakatlıktan çıktı ama performansı mesela Sosa'nın geçen haftaki performansı üst düzeyde değildi geri dönüş geri dönüşünde. Mesela Nwakaeme'yi risk etmemelerinin sebebi oyuncuyu kaybetmemek üzerine.